Belki de çoğumuzun farkında olmadığı inanılmaz bir hızla ilerleyen küresel bir teknoloji yarışı var. Ve bu yarış geleceği kökünden şekillendirecek. Peki bu yarışta kim önde gidiyor ve oyunun kuralları nasıl, kimler tarafından yeniden yazılıyor? Hadi gelin bu konunun biraz derine inelim.
İşte bu sözler aslında bugünkü analizimizin tam da merkezinde yer alıyor. Çünkü bu sadece bir teknoloji meselesi değil. Bu aynı zamanda küresel güç dengelerinin ne kadar sessiz ve derinden değiştiğinin hikayesi.
O zaman asıl soruyu soralım. Gelecek için verilen bu yarışı kim kazanıyor? Bu sorunun cevabını aramaya hep birlikte Çin'den başlıyoruz. İlk durağımız Çin'in teknoloji devriminin adeta attığı yer Shenzhen. Burası bildiğiniz şehirlerden değil, geleceğin canlı bir prototipi gibi.
İnanması gerçekten güç ama burası, yani Shenzhen, bir zamanlar küçücük, kendi halinde bir balıkçı köyüydü. Sadece birkaç on yıl içinde öyle bir dönüşüm yaşadı ki bugün artık Doğu'nun Silikon Vadisi olarak anılıyor. Bu değişim hızı gerçekten akıl almaz.
Peki Shenzhen'de sıradan bir gün nasıl geçiyor? Şöyle bir hayal edin. Sabah kahvenizi bir drone getiriyor. Sizi işe götürecek taksiye biniyorsunuz ama şoförü yok. Alışverişte ödeme yapmak için cüzdanınızı değil, avucunuzun içini kullanıyorsunuz. Yani teknoloji burada hayatın her zerresine nüfuz etmiş durumda.
Tabii bu teknolojinin bir de madalyonun öbür yüzü var. Güvenlik ve gözetim. Şehir o kadar çok kamerayla donatılmış ki San Francisco gibi büyük şehirlerdeki hırsızlık gibi sorunlar burada neredeyse hiç yaşanmıyor. Ama bu durum şehre güvenlik ülkesi denmesine yol açarken mahremiyet konusunda da ciddi soru işaretleri doğuruyor.
Şimdi Shenzhen'in içinden çıkan çok özel bir başarı hikayesine yakından bakalım. Elektrikli araç devi BYD. Bu isim Build Your Dreams, yani hayallerini inşa et demek. Ve hikayeleri de tam olarak bu cümlenin hakkını veriyor.
Şirketin kendine ne kadar güvendiğini gösteren müthiş bir detay var. Zamanında Elon Musk'ın bile dalga geçtiği bu şirket o eleştirileri alıp bir kenara atmamış. Tam tersine bugün müzelerinde sergileyerek nereden nereye geldiklerini herkese kanıtlıyorlar.
Yolculuklarına bir bakın. 1995'te küçücük bir apartman dairesinde pil üreterek işe başlıyorlar. 2003'te araba üretimine giriyorlar ve bugün, evet bugün Tesla'yı bile geride bırakıp dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisi oluyorlar. Gerçekten sessiz ama bir o kadar da güçlü bir yükseliş.
Peki bu başarının arkasındaki sır ne? İşte en büyük kozlarından biri bu. Blade batarya. Bu onların kendi geliştirdiği özel bir teknoloji. Bu sadece bir batarya değil, aynı zamanda Çin'in kritik teknolojilerde dışa bağımlı olmama stratejisinin de en somut örneklerinden biri. Kendi bataryalarını üretmeleri onları rakiplerinden fersah fersah öne taşıyor.
Üretim güçlerinin ne seviyede olduğunu anlamak için şimdi sıkı durun. Fabrikalarından her dakika bir tane yeni araba çıkıyor.
Bu da günde tam 1400 araba demek. İşte bu rakamlar onların küresel pazarda ne kadar iddialı olduklarını tek başına anlatıyor aslında.
Ama BYD'yi sadece bir araba üreticisi sanmayın. Burası adeta bir teknoloji laboratuvarı. Düşünün, arabanız sadece kendi kendine park etmiyor, aynı zamanda bir sel durumunda yarım saat boyunca suda yüzebiliyor. Ya da 5 dakikalık şarjla sizi 400 kilometre götürebiliyor. Hatta ve hatta kendi tren sistemlerini bile üretiyorlar.
Elektrikli araçları bir kenara bırakalım. Şimdi de teknolojideki bir sonraki büyük savaş alanına geçiyoruz. İnsansız robotlar.
Bu alanda rekabet çok net. Bir tarafta hepimizin videolarından tanıdığı Amerikalı Boston Dynamics, diğer tarafta ise Çin'den inanılmaz bir hızla yükselen Unitree Robotics var.
Unitree'nin Gi modeli dans etmekten takla atmaya kadar aklınıza ne gelirse yapıyor. Çok esnek. Ama asıl bomba fiyatı. Sadece 16 bin dolar. Rakiplerinin yüz binlerce dolarlık robotları varken bu fiyat teknolojiyi herkesin ulaşabileceği bir seviyeye indirme potansiyeline sahip. İşte bu oyunun kurallarını tamamen değiştirebilecek bir hamle.
Ama yarış burada bitmiyor. Aksine daha da kızışıyor. X-Robots diye bir şirket var. Onlar işi bir adım daha ileri götürüp insandan neredeyse ayırt edilemeyen hiper gerçekçi robotlar üretiyorlar.
Peki bu kadar gerçekçi robotlarla ne yapmayı planlıyorlar? Hedefleri bu robotları adım adım hayatımıza entegre etmek. İlk olarak okullarda bir asistan, sonra hastanelerde bir yardımcı ve nihayetinde turizmde bir rehber olarak karşımıza çıkmaları planlanıyor.
Ve geldik en çarpıcı noktaya. Bu fabrikalarda otomasyon öyle bir seviyeye ulaşmış ki artık bir robot başka bir robotu üretiyor. Yani üretim süreci bildiğimiz her şeyin ötesinde yepyeni bir boyuta geçmiş durumda.
Tamam, akıllı şehirler, rekor kıran arabalar, insan gibi görünen robotlar. Tüm bu örnekleri üst üste koyduğumuzda en baştaki sorumuza geri dönüyoruz. Bütün bunlar büyük resimde ne anlama geliyor, neden bu kadar önemli?
Tarihte bunun çok çarpıcı bir örneği var. Bir zamanların süper gücü Britanya İmparatorluğu dikkatini dünya savaşlarına odakladıktan sonra zirvedeki yerini sessizce kaybetti. Şimdi akıllardaki soru şu: bugün dikkatini farklı küresel çatışmalara veren Amerika için tarih tekerrür mü ediyor acaba?
Gördüğünüz gibi Shenzhen'in fütüristik sokaklarından BYD'nin devasa fabrikalarına ve robotların yükselişine kadar teknoloji yarışı geleceğin haritasını adeta yeniden çiziyor. Ve en sondaki bu soru aslında hepimiz için geçerli. Bizim geleceğimizi kim inşa edecek?